Slash create slash start yazıyoruz. Bunu açacağız. E sonra buradan bunları belirliyoruz. Image'leri falan yapıyoruz. Bu da çalışmayabilir. Çok normal. Buradan ben Cube Sprint'i seçtim. Sonra oyunlara giriyoruz tabi oradan da. Evet, sonra next diyoruz. App name'imiz Eren Zor oyun. Şöyle yazayım ben büyük büyük. Custom icon U R L olacak. Ee, dosya seç diyoruz. U R L'yi seçiyorum. Submit diyorum. Ve next diyorum. Create app diyorum. Evet, app name'de bir şey de oldu. Eren'li olsa create app diyelim. Evet, burayı dolduruyorum. I agree ve sign up oluyorum. Yani ne bileyim, şöyle bir tane sallayacağım. Yani ne bileyim ya. Her zaman farklı olacak. Ya oha, bu da alınmış. Ya ne bileyim, arkadaşımınkini yazacağım şimdi. Mete'ninkini yazayım. Arman'ınkini de yazabilirdim. Mete'ninkini, evet. Tamam, şimdi işi clear aldık. Evet, sign up diyoruz. Buradan download çıktı.